Ya Sivan, örgütten kaçan kaçana ne olacak bu hal?
Halledeceğiz Sabo, halledeceğiz.
İyi de acele edin ya. Bu gidişle dağda hayvanlarla bir tek sen kalacaksın Sivan.
O ne biçim bir laf? Bizi hayvanla bir mi edersin Sabo?
Ya Sivan, böyle gerilla dediğin hayvan gibi olmalı. Güçlü, kuvvetli, dayanıklı. Yani onu demek istedim ben.
İyi iyi, anladık.
Ya Sivan ne olur. Kurban olayım bak, kız etmiş bir delilik. Bunca yıldır örgüte hizmetçilik ederim ben. Bırak şu kızı götür ama. Ne olur ne olur. Bırak şunu götür ama. Al gel.
Bana bak lan, bana bak. Kızı duydun. Bu kadar adamın içinde. Seni keyfin istedi diye bırakamam. Yıllardır örgütle işbirliği yaparsın. Dağa kızlar gönderirsin. Kendi kızına gelince de kıvırtmaya başlarsın.
Yapma.
Halkın çocuğu kız, seninki bel kız, hele mi? Olur mu öyle şey? Bas geç şimdi.
Yat yat, ayaklarını aç.
Yoksa kızını eve değil, mezara gönder.
Ateş.
Hadi, ikile bakalım. Hadi, boyunu görem. <laughs>
Sivan komutan.
Eğerle Kezban. Kız sen ne arasın burada ha?
Kampta sıkıldım, gidip Sivan komutanı bulayım dedim.
Hele bak hele, hele mi?
Vallahi öyledir.
Ulan bunun silahı da yok ya. Ey bir gerilla silahsı yola çıkar mı he? Ver ver. Al şu silahı, al.
Tek başımayım ya, kime rastlarım dedim. Örgütten olduğumu bilmesinler diye de silah almadım.
Bilmiyorum ki ne yapsam. Hadi gidelim. Hadi.
Bensiz kampta sıkıldın mı kız?
Kız kız nereye gitsin lan? Geri kal lan. Benim önümde gidik. Ya ne yapayım bu bela ya?
Yürü, yürü. Buyur Kezban.
Sağ ol, yedim ben.
<laughs> Ya ev sahibi olmadan da boğazımdan geçmiyor.
Yiyin siz Sivan ya, benim iştahım yoktur ya. Vah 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 vah.
Ya Sabo, bir tatlı verem sıkıntını gider ha?
Be git.
Ya sen bu Rojda'yı bulamadın diye böyle iştahtan kesilirsen. <laughs> Yandın ha. <laughs> Valla sen yakında iğneye ipliğe de dönersin ha. <laughs>
Ya git işine Sivan, uğraşma benimle ya.
Ya ne kızıyorsun? <laughs> Ya sen şaka bilmiyorsun ha. Hele şaka yapmışımdır ha. Nereye kız?
Hiç, öyle bir hava alayım dedim.
Atar atar da kan yerde.
Biz almadan hiçbir şey alamazsın. Hatır.
Allah'ım kapana kısıldık.
Hadi Seyfo, sarın etrafı. Hadi. Gel. Gel benimle. Burada ne edersin doktor he?
Hayvan hastalanmış. Ona bakıyorum Şivan.
Sen doktor musun yoksa baytar mı he? Hayvanla ne işin olur senin?
Şivan, seni de tedavi etmiştim.
Eğitim. Dur Eğitim. Bura doktor. O sivri dilini keseceğim bir gün. Keseceğim.
Şivan, sen burada ne arıyorsun?
Ne aradığımı bilmiyor musun?
Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Doktor bey. Allah kabul etsin o.
Şivan söyle ha.
Ya çekiştirmesene.
Gel çık. Kardeşler bir dakika. Kezban'ı vereceksin değil mi? Şivan kızımı vereceksin değil mi?
<laughs> Ya vereceğiz dedik ya muhtar. <laughs> Ayten. Şamus. Bu arada Kur'an kursunun etrafında fazla dolanma ha. İyiliğin içindir. Yoksa <laughs> cuf alırsın. Cuf cuf alırsın. <laughs> Ayten yürü gidik. <laughs> Cuf cuf Şamus. <laughs> Selam aleyküm cemaat. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Bana bak ulan. Al şunu.
Ver Şivan.
Silahların başında nöbetçi kalın ula.
Olur Şivan. Siz geçin lan.
Ya bu gidişle He ya, yat kalk, sıkıldım vallahi.
Siz şurada nöbet tutun hadi.
Bırak ulan. Siz ne dersiniz ulan? Örgütün emri böyledir. Hepimiz dindar gözükeceğiz. Namazdan kaçanın kafasına sıkarım ona göre. Selamünaleyküm.
Hele Şivan. Gel hele gel.
Ne var Mehmet? Ne?
Ya. Bu bizim doktor var ya. Zelal'in oğlu Baran'mış.
Oha be.
He. İnana TL'ymiş.
Ya bu Zelal Hamit.
Kan davalıdır.
Doktor Hamit'in öğretmen kızını almıştır ha.
He. He almış.
Şivan. Sabah seni arar Şivan.
Alo. Buyur Sabah.
O hain ocağını bastı.
Demiştim sana o şerefsiz gelir diye.
Bırak demiştim Şivan. O şerefsiz karısının peşinden gitti ha. Ya ben söyledim, ben söyledim. Aha. Ya söylemek zorunda kaldım ya. Anlamıyor musun? Söylemek zorunda kal.
İyi be iyi. Ne sinirlenirsin yav. Ne istersin benden onu söyle. Gene yakaladın beni ha. <laughs> Ya hemşire. Sen deli misin ha? Deli misin? Doktor için niye kendini feda edersin? Anan değil baban değil. He? <laughs> Yoksa... <laughs> Vay. Vay vay. Ula doktor. Ula şanslı şerefsiz. <laughs> Tamam. Doktor ölmeyecek.